Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arma 3 oynuyoruz ve yanımda Cesmaraç var. Cem'cim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Abi ne yapıyorsun oğlum, bak kafamı bozma, bende gerçeği var ha. <laughs> Ona göre.
<laughs>
Evet, şu an arkadaşlar kameradan gösterdim. Yalnız biz çok kabak hedef değil miyiz burada?
Abi gir gir içeri gir, bir yere gir.
Aynen arkadaşlar. Düşman bölgesine doğru ilerliyoruz. King of the Hill modunu bayağı bir beğendiniz. Deli like atıyorsunuz ve biz de çekmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Beğendiğiniz sürece ve olaya giriyoruz. Şimdi Cem.
Aynen, bu arada ben düşük seviyeyim arkadaşlar. O yüzden silahım milahım çok kötü. Haberiniz olsun yani.
Evet arkadaşlar, maalesef Cem Noob Style.
Ezik.
<laughs> Noob Style'a ben de gerçi rank 7 abi, benim de çok fazla değil. Bir tane silah açtım. Farklı bir silahım var arkadaşlar. MX'le çok deli olaya gireceğiz. Yalnız bunun skopunu ayarlarsam var ya, çok deli sniplerim Cem.
Ona scope alalım abi, sana scope lazım.
Aynen öyle. Abi şu karşıya doğru geçiyorum ben.
Ben peşindeyim kaptan.
Vay babuş, baboli.
Babuş, Sergeant.
<laughs>
Hadi geliyorum, peşindeyim müdür.
Hadi bakalım arkadaşlar. Deli olaya giriyoruz.
Abi peşindeyim, dikkatli git bak.
Tamam, beşindeyim. <laughs>
Beşindeyim.
Abi şimdi şurada çok deli mevzular dönüyor. Orasını biliyoruz.
Dur ben de bakacağım.
<laughs> Sen bak, sen bakma Cem.
<laughs>
<laughs> Dur bakayım ya. Evet. Cem şöyle biraz daha görüş açımızın güzel olduğu bir yere geçsek nasıl olur?
Şuradan da bir arkaya bakalım da abi.
Aynen, bir bak abi. Burada olay var mı? Evet arkadaşlar, aynen görev yerine çok yakınız.
Burada olay yok gibi.
52 metre uzaklıktayız. Muhtemelen buralarda bir yerde olacak abi elemanlar.
Aynen aynen.
Şimdi buraya bir deli pusu atsak mı?
Lan!
Ne oldu lan?
Abi oha!
Ne oldu?
Merdivenlere gelsene bir.
Geldim.
Cesedimi görüyor musun abi?
<laughs> Evet.
Abi oyun bug'a girdi ya.
Nasıl bug'a girdi lan?
Duvarın içine girdim ve öldüm abi.
<laughs>
Abi yuh artık ya. Ya yuh, yemin ediyorum var ya, ben yeni bir şey oynamayayım ya.
Adamda hiç bal yok ya.
Abi gerçekten. <laughs>
<laughs> Yerimizi biliyorsun Cem, gelirsin direkt.
Dur geliyorum geliyorum ya.
<laughs>
Ya duvarın içine girdim öldüm. Böyle bir şey olabilir mi?
Arkadaşlar çok tatlı değil mi ya?
Rezilliğe bak abi ya.
<laughs>
Bir de gülme.
<laughs> Adam tesisatı çekmiş, arabada operasyona gidiyor. Oo lan lan lan. Oo taklaya geldi.
Oğlum yok abi, reflekslerim iyidir.
Öldün mü? Ay helal olsun. Helal olsun.
Öyle bana böyle şekil yapma. Oğlum Gikurts. Sen burada da portakalken operasyona çıkıyorduk biz burada. Terbiyesiz. Ne oldu?
Abi ben geliyorum.
Anonim oldun değil mi? Anonim ol. <laughs> Arkadaşlar nasıl aldık elemanı ama? Çok iyi değil mi?
Etrafta olay var mı babuş?
Abi ben bunu alsam nasıl olur? Bu nasıl bir şey? Ha, etrafta olay var mı? Yok ya, bunun mermisi yok. Bir dakika şunu al abi. Tamam, ben kendi yeni silahımı alacağım. Bunu sevdim. Abi etrafta olay yok. Bizim helikopter geziniyor sağda solda ama.
Aynen onu görüyorum. Siz hala o evin içindesiniz.
Bir diğer eve geçtik biz Cem.
Tamam, haritadan görünüyorsunuz da abi. Ulan ben oraya gelene kadar ölmezsem iyi ya.
Oh, aha! Kıvanç'ı yanlışlıkla öldürdüm. Lan ismini göremedim.
Abi.
İsmini göremedim.
Abi ne yaptın?
Aha! <laughs> Abi kafasında kırmızı şeyi göremedim ya.
Abi yazıklar olsun, bizi ihanet ettin ya.
Ya kusura bakma Kıvanç'ım. <laughs> Sen böyle kulağımızda küpe var diye böyle bizi şey zannediyorsun.
<laughs>
Yanlış olmasın.
Bir şey diyeceğim. Abi ben de geliyorum.
Fikirtepe çocuğuyuz.
Ben de geliyorum, beni de vurma.
Tamam. Tamam. <laughs>
Şu an evdeyim, vurma sakın ya. <laughs>
Ah! Stop team killing.
Aha banlanacak adam birazdan.
Tamam tamam kardeşim. Özür dilerim abi. Özür dilerim patron.
Balkonideyim abi, balkonideyim.
Hayır, balkoni.
<laughs> Balkoni.
Oğlum biz burada böyle kabak çiçeği gibi duruyoruz. Gel bakayım be.
Geldim.
Şimdi <laughs> abi yalnız tam troll operasyon oluyor.
Kaptan sensin abi, ne yapsın?
Ya herifi nasıl indirdim ya?
Dur ben seni bir treatleyeyim mi? Senin canın gitmiş.
Abi tritleyemezsin. Bakayım mı? Repair diyor ya sen. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Seni tamir ediyorum abi.
Şşt, el hareketi çekme bak bana.
<laughs> Hah tamam bak daha iyisin değil mi şu an?
Olmuyor. Hayır <laughs> olmuyor abi, olmuyor.
Nasıl olmuyor ya? <laughs>
Olmuyor yani, şey olması, medkit yani medik olması lazım onun için.
E ben mediyim zaten.
Oo şuraya ne iş oğlum, hava desteği mi istiyorlar? Kiliseye girelim Cem hadi.
Tamam hadi giriyoruz abi.
Yapıştır.
Kesin orada eleman var.
Aynen. Oh, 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 oh.
Lan sıkıyorlar sıkıyorlar.
Kaç.
Koş koş koş.
Kaç. Kaç. Oğlum şu kapıyı açmam lazım. Kapı. Kapı açılsana. Lan içeri giremiyoruz. Aha şimdi bittik.
Dur ben arkasındayım. Yok buranın kapısı açılmıyor abi, içeri girilmiyor.
Tamam tamam tamam.
Gel neredesin?
Abi diğer kapısındayım. Sol kapısındayım.
Ben de sağ kapısından baktım da girilmiyor abi.
Tamam abi biz burada kabak gibi hedefiz. Çıkalım buradan.
Arka kapıdan da girilmiyor <laughs> abi.
<laughs> Tamam çık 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 çık.
Tamam sen git o tarafa. Biraz yaklaşalım şu şeye ya.
Aynen aynen biraz yaklaşacağız ya.
Biraz aksiyon görmek istiyorum. Kan görmek istiyorum.
Vay. Ne iş oğlum Rockefeller falan ha?
Cesetler görmek istiyorum.
<laughs> The New Order mı yani?
Aynen New World Order abi. Yeni dünya düzeni.
New World Order. <laughs>
<laughs>
Psikopata girdi. Arkadaşlar.
Şu an harbiden Arma'da bir <laughs> Illuminati görebilirsiniz. Şşt, baksana yerdeki şeyler üçgen oğlum. Cem.
Abi yerdeki
Dırırı.
ya gözünü seveyim, her şeyden de üçgen çıkar.
<laughs> Burası kare olmamış ama şöyle köşeden baktığın zaman bak burası da üçgen gibi görünüyor.
Tabii abi, onu bağlayınca üçgen oluyor zaten.
<laughs> Evet arkadaşlar. Oğlum çok deli olaya giriyoruz. Evet, yanımda Illuminati'den <laughs> Cem var.
Illuminati'den C.
Rockefeller'dan Cem var.
Tabii tabii.
<laughs> Abi yan... Oha.
Dur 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 dur. Ulan Kıvanç'mış ya.
Ya Kıvanç. Bak tamam yani. Vurduk da yani bu kadar olmaz. Yeter. Oha.
Kıvanç sıkıyor.
Kıvanç mı sıkıyor?
Aynen.
Kıvanç yapma bunu. Terbiyesiz Kıvanç.
Gir abi oraya, oradan çık. Çık çık.
Kıvanç'a bir şey sormak istiyorum abi.
Tabii abi.
Fatma Gül'ün suçu ne? <laughs>
<laughs> Yürü abi.
Neyse abi devam ediyorum. Oğlum nerede bunlar lan biz böyle?
Yürü yürü. Ya aksiyon farklı yerde dönüyor bak.
Aynen bence farklı yere gitti bunlar ha. Oğlum
Ama burada da 2-3 kek vardır bana sorarsan.
kambersiz düğün olur mu lan?
Kamber sen misin abi?
Aynen. <laughs> Kamber abi. Oo, oo, abi deli deli Fukushima'lar var burada.
O aynen.
Dur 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 dur. Tamam tamam tamam. Abi tamam. İstediğimiz şeyi bulduk.
Heli geliyor, heli geliyor.
Nerede?
Yukarıda yukarıda düşman heli.
Tamam.
Sıkayım mı heli?
Allah bu sık gitsin ya. Lan helideki adamı vuruyormuşum bir de.
Olur mu olur abi. Herkes sıkınca düşüyor bu heliler.
Lan çabuk çabuk. Lan çekil önümden.
Ha, düştü mü o?
Yok yok düşmedi abi, düşmedi düşmedi. O gelecek.
Abi git git oraya doğru gidelim.
Tamam tamam yalnız oğlum lap diye önünde çıkmayalım sonra.
Yok yok, pilotu öldüreceğiz abi, gel.
Tamam okey okey okey. Çıktı abi çıktı tamam çıktı.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Eğil abi. Eğil eğil.
Tamam.
Şu binayı önüne doğru al. Şu binanın sağından ya da solundan çıkacaklar.
Aynen. Oğlum onu indirmemiz lazım dur. Ha gördüm. Ha yok Kıvanç'mış. <laughs> Gene Kıvanç indirecektim.
Abi gel gel, burada siz neredesiniz?
Ben buradayım abi. Aa sen misin lan o? Tamam.
Oha siz neredesiniz abi?
Abi ben seni Kıvanç zannettim. Tamam geliyorum abi.
Yok yok, gel gel gel. Helikopter burada.
Ya Kıvanç sıkacağım ama ha. Terbiyesiz.
Abi dikkatli, çok dikkatli.
Tamam. Oha server kastı. Ha tamam.
Ha, o bende de oldu. Sağ tarafta olabilir.
Aynen. Abi bak çok Bu Call of Duty değil biliyorsun değil mi?
Biliyorum biliyorum abi. Ben çok şey izledim.
Tek
Çok savaş filmi izledim ben.
aynen tek mermilik canımız var, o yüzden sıkıntı yani.
Call of Duty.
Titi.
Bu helikopteri kullanabiliyor muyuz?
Kullanıyoruz tabii, gidelim mi?
Abi al kaçıralım, ne duruyoruz, gel.
E tamam abi. <laughs> Adama bak.
Lan helikopter nerede?
Nerede? Helikopter kayboldu adam indiği için.
Aa öyle şey olur mu ya?
Oo karşıda da var. Gel gel gidelim abi gel.
Gel gel peşindeyim.
Muhabbete bak ya. Arkadaşlar yalnız nasıl bir bölüm oldu bu ya?
Hop bende deli bir kasma oldu.
O serverla alakalı. Birkaç arkadaş şey demişler abi işte format at falan da formatla alakalı değil.
Yok yok bende de oluyor arkadaşlar.
Aynen tamamıyla serverla alakalı. Hop.
Orada mı?
Neredesiniz oğlum terbiyesizler? Şu yeşillerin bayrağı değil mi? Yok lan o yakıt istasyonunun bayrağı. Tamam.
Of of arkada. Oo abi bizim adamları kesiyorlar.
Aynen aynen fark ettim. <clears throat> Muhtemelen bunlar yeşillerin geldiği yöne doğru şey yapmışlar ha, mevzi almışlar baksana.
Tamam ben peşindeyim abi. Bir gidelim de.
Tamam okey.
Dikkatli dikkatli. Kan görmek istiyorum.
<laughs>
Ceset görmek istiyorum.
Vay arkadaş.
Aha orada orada orada.
Lan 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 lan. Tamam gördüm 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 gördüm. Tamam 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 bir saniye.
Öldü mü o? Hayır.
Hayır ölmedi ölmedi. Hadi oğlum kafayı çıkart. Hadi. Hadi kafayı çıkart.
Abi orada bir tango var.
Tamam.
Bu arada tango da düşman demek bak bunu bilin.
Vay. Bravo.
Bravo. Ya takım ismi bilmiyorum.
<laughs> Abi. Hadi oğlum çıkart kafayı.
Ben öne çıkacağım.
Tamam. Yalnız şuradan kafayı çıkarsa ne çakarım ona.
Abi o kesin bu taraftan gelecek.
Bizim eleman da giriyor içeri. Ben de onunla birlikte gireceğim. Dur.
Ben arka taraftan geliyorum, haberin olsun.
Muhtemelen içeride abi. Tamam görüyorum seni.
Bu taraftan gelirse de artık.
Oğlum. Oğlum.
Aha yukarıda, çatıda çatıda.
Tamam.
Öldü mü o?
Yok. Ölmemiştir kesin. Oğlum buradan nasıl girdi bu?
Abi öldü herif ya.
Öldü mü?
Öldü öldü. Çatıda öldü.
Ciddi misin?
Şu acil durum merdivenlerinin orada öldü.
Bana kim sıkıyor peki?
Şu yukarıdaydı herif, öldü abi.
Oğlum bana kim sıkıyor peki? Gel gel buraya mevzilenelim gel.
Bak o adam da oraya mevzilenmişti.
Yok ama buradaki bizimkiler daha şey. Bir dakika. Daha fazlalıktayız biz. Oo ne iş? La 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 ölüyorum.
İn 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 in.
Abi inemedim.
Abi öldün mü?
Aynen hayvan gibi kasıyor abi adamlar sıktığı zaman ya.
Nerede nerede nerede?
Ulan tam şeyi alacaktım. Ulan Cem seni dinleyecektim ha.
Beni dinleyecektin abi.
Aynen ya.
Ben sana dedim ki o adam da oraya.
Beşinden gelecek. Ama bizimkiler öldürmedim abi onu.
Bizimkiler öldürdü de abi seni açıktan vurmadılar mı?
Bir dakika bir bakayım.
Seni yakından vurmadılar.
Neyse Cem geliyorum abi. Dur şuradan bir silah alayım hemen.
Gel abi biz buradayız. Senin intikamını da alacağım ben tangolarla.
Vay kardeşim benim. Hadi bakalım. Arkadaşlar yeni silahlar açmaya başladık. Olaya gireceğiz şimdi. Yalnız benim çok deli bir scope olayına girmem lazım ya. Ben sniper abi. Ben sniper'cıyım. Bana bu tarz silahlar vermeyin.
Sen niye scope alamıyorsun abi?
Abi level'ım yetmiyor.
Aa, bak o olay aslında güzel olmuş ya.
Level.
Şimdi şey yaptım ya.
E tabi canım ama öküz gibi level'ı olan adamlar var. Karşılaştığın zaman herif bir kilometre öteden çakıyor abi mermiyi. Şu an ben spam truck'tan geldim Cem. Oha.
Tamam abi. Ne kadar yakınsın bize?
Yakın sayılırım ya. Geliyorum yavaş yavaş.
Biz senin bu mevzi aldığın yeri. Ben oraya bir çıkıp adamların nerede olduğunu öğreneceğim.
Tamam, okey. Tamam devam et abi sen oraya. Ben de ufaktan geliyorum. Arkadaşlar tam bir savaş atmosferi ya. Muhteşem.
Harbiden ya cidden böyle.
Değil mi? Şeyden bizim Westerland'dan çok daha iyi.
Aynen aynen, bir de böyle dikkat vermen falan gerekiyor.
Kesinlikle abi gerçek oyunculara karşı kapışıyorsun. Ya sonuçta Arma abi tek kurşunluk canım var ya.
Öyle counter mantır gibi değil yani cidden.
Yok ya yani şey yapıyorsun abi bunu daha yani olayı farklı yani. Olayı farklı. Gerçi Counter'da da abi tek mermiyle bam.
Ya her zaman tek mermi değil abi. Mesela silahla 6-7 kere ateş etmen gerekiyor mesela.
Aynen. Bunda öyle değil abi. Kafaya tek atış bitiriyor. Her silahla yani.
Ya kafaya tek atış Counter'da da bitirir de.
Aynen.
Neyse boş ver şimdi onu.
<laughs> Biz Counter muhabbetine nereden girdik ya?
Sen neredesin? Seni bekliyorum ben.
Abi geldim geldim. Çok yakındayım.
Bakalım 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 bakalım.
Abi hemen bak size doğru koşuyorum ya. Benim kafada
Şurada koşan bir Kamil var. O sensin büyük ihtimalle.
<laughs> aynen. Gel abi gel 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 gel. Çok deli olaya giriyoruz.
Şu sarıya doğru ilerleyelim de bari.
Aynen aynen. Operasyon bölgesi. Arkandayım. Oha.
Oha o harbiden çok efso bir patlamaydı.
Aynen gelsene abi.
Geliyorum peşindeyim sen koş abi.
Tamam beşindeyim.
Peşindeyim.
Hadi bakalım arkadaşlar. Olaya giriyoruz.
Oo.
Oğlum ne yapıyor? Atom bombası falan mı atıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya?
<coughs>
Çok yaşayacağım.
Öksürdüm hapşırmadım.
<laughs> Olsun sen yine de çok yaşa ya.
Teşekkür ederim be canım abim benim.
<laughs> Güzel abim.
Abim.
Güzel abim.
Güzel abi.
Olaya giriyoruz güzel abim. Yine bir operasyondayız.
<clears throat> Pat,
Geçen yine bir operasyondayım arkadaşlar. Oha.
abi batlamanın oraya doğru gidelim ya.
<laughs> Batlama.
Batlama.
Batlamaya gidelim hadi bakalım.
156 metre.
Aynen abi. Bizimkiler yalnız yiyorlar var ya milleti.
Ya yeşiller de iyi oynuyor galiba.
Aynen, yeşiller de iyi. Maviler tırıt.
Yok, mavilerde iş yok ya. Onlar korkak çıktı. Rıza Baba.
Yalnız Winspiro var onlarda. Ne iş?
Vallahi bizde ben varım abi öyle.
<laughs> Evet, rek çekti arkadaşlar.
Soldan mı yardırdın?
Direkt karşıdaki binaya girdim ama. Ya ben şöyle yükseklere falan çıkmak istiyorum ya.
Ya şeyin yok. Sniper'ın yok. Yükseklerde gözün ya.
Abi ama ben deli olaya giriyorum. Bunların hepsi binalarda.
Hop sıkıyorlar. Dur şurada abi, gel gel gel.
Aynen aynen. Nerede abi?
Gel yavaş yavaş gel.
Tamam geliyorum. Geliyorum Cem.
Şu sağ tarafta birini gördüm gibi ama.
Valla.
Tam karşında.
Nerede abi? Şurada mı?
Dur dur dur. Şu çimlerin orada sanki gördüm gibiydi.
Kim?
Delüzyon da olabilir ama.
Delüzyon ne ya?
<laughs> Yanılsama da olabilir abi.
Ya ha, delüzyon. Dur bakayım.
Dur ben karşıya geçiyorum, aynen arkandayım.
Abi.
Nerede bu herifler ya?
Ne yapıyorsunuz oğlum? Hepiniz pusuya mı yattınız lan?
Ah, eli geliyor. Bu bizim eli.
Heli yok, bizim hele. Geç abi. Yolda çok açık hedefsiniz. Geç. Ne oluyor lan?
Lan. Üst kata çıktım.
Geç abi geç. Devam et. Tamam. Çık.
Kime diyorsun abi?
Sana diyorum.
Ben yukarıdayım abi, sen farklı biriyle oynuyorsun.
Yok. <laughs>
<laughs> Sen beni Kıvanç sandın.
Yok lan. Girdiğini gördüm. Burada değil misin işte? Tamam.
Ha tamam tamam, hoş geldin.
Balkonu yapmışsın.
Balkon sefası.
O balkoniyi de Call of Duty'den anladın. Şey yaptın değil mi? Balkoni falan diyor ya.
Yok be abi, öyle mi diyordu?
Ha.
One shot one kill.
One shot, one kill.
Nerede bu herifler ya?
Oo.
Abi ben ceset görmek istiyorum abi.
<laughs> Al.
Aha ya ha.
Nerede?
Şurada şurada.
Gördüm, gördüm, gördüm. Sök, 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 sök. Sök. Aldın mı boruyu?
Helal.
Gikurt. Gikurt. İkinci aynı adamı mı öldürdüm lan <laughs> yoksa yine? Gikurt.
Aynı adamlar.
Bu arada rank 8 oldum arkadaşlar. Çok iyi.
Abi bak o oradaysa onun binanın orada başkaları da vardır.
Aynen aynen. Muhtemelen bunlar birlik olarak geziyor olabilirler.
Gel bir o tarafa gidelim. Ben gideceğim en azından.
Hadi gidelim abi. Yalnız oğlum koskoca haritada bakacağım, videoyu tekrar izleyeceğim ya. İlk öldürdüğüm adam da Gikurz'du galiba. Öyle mi arkadaşlar, yazar mısınız? <laughs> Koskoca haritada iki kez karşılaştım herifle ya.
Dikkat. Üst katta olmasın.
Oha. Abi hemen solumuzdalar. Solumuzda. Gir abi içeri. Gir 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 gir. Hadi bir şekil yapalım.
Balkonideyim. Solumuzda nerede abi?
Abi ben arka yere geçtim. Arkadaki eve geçtim.
Tamam geliyorum.
Burada üst gibi bir şey var lan.
Dur geliyorum.
Gel abi gel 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 gel. İçeri gir. Abi süper ya. Tam bir operasyon. Tam bir savaş.
Yalnız aldık kilimizi de aldık böylece.
Ya kilimizi aldık ya. Çok deli kil alıyoruz da. Elemanlar yok yani piyasada. Yoksa ben şimdiye böyle 50 tane kelleyi dizmiştim bile ya.
E tabi abi sen zaten.
Oha.
Bu arada artık sniperi alabiliyor musun?
Bilmiyorum, ölünce göreceğiz.
Şurada bir... Ha, o bizim herif.
Şimdi
Yalnız bende de kartal gibi gözler var bak.
vay.
Şahin gibi mi? Neyse. O adamı ben gördüm bak.
Abi
O kilin yarısı benim, haberin olsun.
<laughs> tamam canım. <laughs> Gerçi sen de bayağı sıktın ya. Oha. Oha. Ne oluyor lan?
Ha.
Girin abi, girin içeri girin.
Dur dur bu.
Karşıda. Oha.
Lan Kıvanç nereye sıkıyorsun?
Oha. Oğlum düşmanı işaretle var. Bir dakika, birini gördü galiba, dur.
Nereye sıkıyor bu adamlar?
Tavşana falan sıkmıyorsun değil mi lan?
Lan yakından bir...
Yakından bir ateş sesi geliyor.
Allah Allah nereye sıktı bu herif?
Tavşan vardı, belki ona sıkmıştır ya.
Ay Allah'ım ya.
Abi bu elemanlar, bir dakika haritaya bir bakayım hemen.
Dur aynen ben.
Nereden geliyorlar? Nereden geliyorlar? Bir saniye.
Bunların base'e doğru gitsek mi ya?
Şimdi bizim bunların baseler nerede base? Mavi boş ver. Yeşillere bakalım neredeymiş.
Yeşiller uzakta da.
Ha, yeşiller uzakta.
Aslında maviye gidebiliriz bak.
Vallahi
Vallahi ben ciddiyim. Biraz aksiyon görelim.
hadi gidelim. Hadi gidelim anasını satayım.
Aynen.
Dur bakayım mavilerin basesi neredeymiş? Burada. Tamam, okey.
Teleporter falan kullanabiliyor muyuz?
Teleporter var abi. Teleporter var aynen.
Ya bir araç maraç bir şey bulaydık bari ya.
Teleporter at şeyde var. Atira, Trader, Teleporter, Gravia'da var.
Aynen Gravia'da var.
Neyse devam edelim şöyle bakalım. Biz ne tarafa doğru iniyoruz? Ha tamam, böyle gidersek mavilere doğru gidiyoruz Cem.
Tamam ben takip edeceğim seni abi, sen önden git.
Tamam devam edelim.
Yalnız bayağı uzaktalar söyleyeyim.
Aynen aynen gördüm.
8.9 kilometre.
Artık yolculuk ne olur bilmiyorum.
Ya tam base'lerine gitmeyiz gerçi de.
Ya biraz yaklaşalım en azından da.
Aynen, biraz atraksiyona girelim arkadaşlar. Koşun millet.
Run run.
Ransan oğlum.
Ya bir yerlerden bir patlama sesi falan geliyor.
<laughs>
Ne oluyor abi?
Bizimkiler atıyordur ya.
Biz bitirdik o zaman, aldık abi bu maçı.
Aynen öyle abi. Dur ya, ben bir kill daha al. Oha. Araç sesi geliyor.
Araç sesi mi?
Aha düşman.
Aha.
Düşman. Spawn truck'ı getirmiş.
Lan!
Spawn truck, spawn truck.
Sık sık sık.
Sak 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 sak. İndir abi, indir.
Sık sık sık.
Çabuk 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 çabuk. <laughs> Ah, Cem seni ezdi.
Abi.
Öldü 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 öldü. Çok iyi çok iyi çok iyi.
Abi ben de öldüm.
Çok iyi. Sen de mi öldün?
Ben de öldüm abi.
Ama elemanı çok deli indirmedik mi arkadaşlar? Biri bize sıkıyor. Gel abi. Spawn truck. Abi binemiyorum.
Lan bunun burada ne işi var? Şimdi hepsi burada spawn olmasın bu adamların.
Abi biz de spawn killer yaparız.
Aynen öyle yap abi.
Oo, arkada biri daha varmış. Oha.
Aman diyeyim öyle.
Oha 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 lan.
Abi.
Burada spawn oldu biliyor musun?
Abi ciddi misin?
Vallahi burada spawn oldu ya. Ulan be. <laughs> Neyse arkadaşlar, taklaya geldik demiş Kıvanç'ta. <laughs> Ne?
Ama güzeldi, güzel bir şey.
Evet, güzel bir operasyon yaptık arkadaşlar. Gayet de keyifliydi. Bu modu deli like'lar geldiği sürece oynayacağız arkadaşlar. Yani videoyu beğenmeyi unutmayın ki bu...
Bu arada rank 2 oldum, haberiniz olsun.
Vay, hemen ben de şöyle bir silahıma bakacağım. Dediğim gibi arkadaşlar, deli like'lar geldiği sürece bu moda devam edeceğiz. Ki bu da gayet güzel olacak. Çünkü biz bayağı bir keyif alıyoruz. Şimdi Primary'den bir bakacağım. Bir dakika. PDV 2000 falan. Şöyle yapsam. Bir saniye şunu bir alayım bakayım. Optik ne açılmış abi benim için? Ha. Tamam, yeni bir optiğim var artık. Şöyle bir bakalım. Güzel. Arkadaşlar bir sonraki bölümde olaya girişeceğiz. Bu arada Cem'in kanalına sağ üstteki karttan ulaşabilirsiniz. Süper bir kanalı var. Kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet, şimdilik bizden bu kadar. <laughs> Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.